Göl kıyısındaki gizemli villa. Bir varmış bir yokmuş. Uzak bir kasabanın kıyısında gümüş gibi parlayan bir göl varmış. Bu gölün tam kenarında herkesin konuştuğu ama kimsenin içine girmeye cesaret edemediği büyük bir villa bulunurmuş. Villa yıllardır bomboş görünürmüş ama geceleri pencerelerinden yumuşak bir ışık sızar, İçeriden hafif bir müzik sesi duyulursa şaşıran olmazmış. Kasabada yaşayan Mira adında cesur bir kız varmış. Mira'nın en büyük merakı bu villanın sırrını çözmekmiş. Günlerce uzaktan izlemiş, pencerelerde gölgeler görmüş, bazen bahçede dolaşan ışık topları fark etmiş. Bir gece Mira, elinde küçük feneriyle villaya gitmeye karar vermiş. Göl kıyısında yürürken ay ışığı yolu aydınlatmış. Villa kapısına geldiğinde kapı kendi kendine gıcırdayarak açılmış. İçeri girdiğinde o dane. Villa bomboş değildi. İçeride minik, parlayan yaratıklar uçuşuyormuş. Bu yaratıklara luminler denirmiş ve villanın koruyucu ruhlarıymış. Luminlerin lideri Mira'ya doğru süzülmüş. "Hoş geldin cesur kız," demiş. "Bu villa eskiden iyilik yapmayı seven bir büyücüye aitti. Büyücü gölü, doğayı ve insanları korurdu. Ama yıllar önce kayboldu. Biz de villayı korumaya devam ediyoruz. Sadece gerçekten merak eden, iyi kalpli biri yaklaşabilsin diye geceleri ışıklarımızı gösteriyoruz." Mira şaşkın ama çok mutluymuş. Luminler Mira'ya villasının gizli bahçesini göstermiş. Bahçede her adımda farklı renklerde çiçekler açıyor, küçük su yolları melodiler çalıyormuş. Bir ağacın tepesinde de büyücünün bıraktığı eski bir kitap duruyormuş. "Bu kitap," demiş Lumin lideri, "Gölü ve kasabayı korumak için gerekli sırları içeriyor. Artık bu sırların koruyucusu sensin." Mira kitabı almış, gülümsemiş. O günden sonra villa sessiz ama güvenli bir yer olarak kalmış. Mira her fırsatta villaya gelir, luminlerle konuşur, kasabanın huzuru için gölü korurmuş. Ve villa artık ürkütücü değil. Kasabanın gizli kahramanlarının yuvasıymış.